Yakın bir gelecekte, dünya insanlığın sebep olduğu tüm zararlardan dolayı yavaş yavaş ölmektedir ve insanlar kaçmanın bir yolunu aramaktadır. Bir gün, Mars'ın yakınlarında hiçbir yerden ortaya çıkmış gibi görünen dev bir siyah küre belirir, bu yüzden 6 astronot Achilles adlı bir uzay gemisiyle araştırma yapmaya gönderilir. 8 ay boyunca mürettebat yolculuğu hibernasyon halinde geçirir. Carla sürekli 2 yıl önce bir araba kazasında trajik şekilde ölen kızı ve annesi hakkında rüyalar görmektedir. Küreye ulaşmalarına sadece 8 saat kala, mürettebat uyandırılır. Kaslarını esnetip kafalarını temizledikleri bir anda, Carla, Rubin'in ilk kez hibernasyon yaşadığı için oldukça sarsıldığını fark eder ve ona dinlenmesini tavsiye eder. Ancak Rubin dinlenmek yerine çok sayıda takipçisinin olduğu bloguna deneyimlerini yazmayı tercih eder. Sonrasında Carla, komutan Paul ile buluşur ve geminin yapay zekası yardımıyla küre hakkında daha fazla bilgi almaya çalışır, ancak geminin yapay zekası hiçbir şey bulamaz. Carla geri dönmeleri gerektiğini düşünür, ancak Paul her şeye rağmen görevlerini tamamlamak ister. Verilerin eksikliği Rubin'i daha da gerginleştirir. Mürettebat, görev programının başında bulunan Vance ile iletişime geçmeye karar verir ve Vance onlara, dünyadaki insanların gizemin cevabını büyük bir merakla beklediğini söyler. Onları hayal kırıklığına uğratamazlar, bu yüzden görev tamamlanmalıdır. Bir süre sonra Carla koridorlarda annesinin sesini duymaya başlar, ancak etrafta kimseyi göremez. Aynı anda Rubin, odasında tuhaf fısıltılarla uyandırılır. Carla odasına gittiğinde, Vance onu arayarak gergin göründüğü için endişelendiğini söyler. Carla kendini iyi hissettiğini söylerken, görüşme aniden kesilir ve geminin yapay zekası kürenin bir anomaliye neden olduğunu duyurur. Carla ana kumanda güvertesine koşar ve kürenin gemiyi çok parlak bir ışınla vurduğunu görür. Bu ışın, sistemlerde çeşitli sorunlara yol açmaktadır. Mürettebatın geri kalanı da güverteye koşar ve Tez, ışığın geminin nereye gideceğini göstermek için bir yöntem olabileceğini söyler. Gemi yaklaşmaya devam ederken, yapay zeka küreden gelen bir ses algılar. Carla bu sesi analiz ettiğinde, Eidoise yani Latince'de tanrı anlamına gelen bir mesajı defalarca tekrar ettiğini çözerler. Rubin panikler ve mürettebata geri dönmelerini söyler. Ardından odadan çıkar. Carla yolculuğun duraklatılıp yapay zekanın iletişim sistemlerini düzeltmesi beklenmesini ve bunun Vance'ye bildirilmesini önerir, ancak Paul yola devam etmeye karar verir. Daha sonra mürettebat Rubin'i kontrol eder ve onu koridorda ağlarken bulur. Rubin hala panik halindedir ve bu ışığın Tanrı tarafından gönderilen kıyamet günü olduğunu, bunu seslerin kendisine söylediğini iddia eder. Rubin bir kez daha görevin iptalini ister ve ardından oradan ayrılır. Ekip teorilerini tartışır ve ULP, kürenin ne olduğunu bulmanın görevleri olduğunu düşünür. Eğer bu sadece bir uzaylı şakasıysa, küreyi havaya uçurabileceklerini söyler. Paul kameralardan bunu takip eder ve Ulp'ü güverteye çağırarak bir daha patlayıcıdan bahsetmemesi konusunda onu uyarır. Gemi küreye yaklaştığında hem Carla hem de Rubin yeniden sesleri duymaya başlar. ULP, Carla'yı odasına götürür ve Carla ona araba kazasından beri baş ağrıları çektiğini açıklar, ancak seslerden bahsetmez. Konuşmaları Tez tarafından bölünür, çünkü Rubin'in kaybolduğunu bildirir. Ulp'ün sağlığı konusundaki endişelerini aldırış etmeden Carla aramaya katılır. Ekip ayrılır ve Tez, kargo bölümünü kontrol eder. Rubin, bazı konteynerlerin arkasında ışıklarla çevrili halde başında duyduğu seslere memnuniyet sunmak için bir ritüel yapmaktadır. Derisi dini sembollerle oyulmaktadır. Tez Rubin'i nihayet bulduğunda, dehşet içinde çığlık atar, bu yüzden Carla ve ULP onu bulmaya koşar. Maalesef Carla oraya vardığında çok geç olmuştur. Tez, bağırsakları dışarı çıkmış halde yerde ölüdür. Rubin Carla'nın onu izlediğini fark eder ve onu rehine alarak onu da öldürmekle tehdit eder. ULP geldiğinde, Rubin çaresizce Tanrı'nın kendi inişlerinde katliam yapacağını söyler ve eğer küreye inerlerse affedilmeyeceklerini iddia eder. Ayrıca Rubin, Paul'un bariz bir şekilde bir şeyler sakladığını ve bu yüzden gemiyi ondan almaları gerektiğini iddia eder. Tam o sırada Paul Rubin'in arkasında belirir ve hiç tereddüt etmeden onu vurarak anında öldürür. Ardından Ulpe iki ceset torbası getirmesini söyler ve ekip arkadaşlarının kaybıyla ilgili hiçbir duygu göstermez.
Ruby'nin bıçağını alan Carla, Paul'u asansöre kadar takip eder ve ona gerçekten bir şey bilip bilmediğini sorar. Paul inkar eder ve Carla'nın görevi bırakmak istediğini fark edince öfkelenir. Ancak ona emirlerin emir olduğunu hatırlatır. Odasına vardıklarında, Carla patlar ve Paul'u ekip arkadaşlarının ölümü konusunda bu kadar soğuk davrandığı için azarlar. Ancak Paul hiçbir şey söylemeden uzaklaşır. ULP ceset torbaları yerine cesetleri hibernasyon bölmelerine yerleştirmeye karar verir. Küreye ulaşmalarına sadece 3 saat kala, mürettebat ana Aşilles çerçevesini ayırır ve küreyi daha kolay gezinmek için daha küçük bir gemiyle yola devam eder. Carla kürede bir tür yapı fark eder ancak ne olduğunu anlayamaz. Gemi nihayet küreye indiğinde, iletişim sistemleri yeniden çalışmaya başlar ve mürettebat Vance'den bir çağrı alır. Vance, Carla'nın gördüğü yapıya benzer 10.000 kimliği belirsiz yapının dünyada belirdiğini ancak bunların işgalci gibi görünmediğini bildirir. Vance, bu yapıların arkasında kürenin olduğuna inanmaktadır ve mürettebattan gizemi bir an önce çözmelerini ister. Paul, ULP ve Carla'nın araştırma yapmak için dışarı çıkmasını emreder. Sean da bir bilim insanına ihtiyaçları olduğunu söyleyerek gönüllü olur. Üçlü ekip uzay giysilerini giyip gemiye veda ederken, Paul onları kameralardan izler. Küre tamamen karanlıktır, bu yüzden uzakları göremezler ve Carla'nın tarayıcısı hiçbir şey algılayamaz. Yere dokunduğunda Carla, bunun dünyada bilinen bir element olmadığını söyler. Paul onları yapıyı kontrol etmeye gönderir ve yakından baktıklarında bunun bir kapı olduğunu anlarlar. Aniden kapının içinde parlak bir ışık yanıp sönmeye başlar. ULP daha fazla detay görebilmek için bir işaret fişeği ateşler ve yapının geri kalanını incelerler. Orada, gözlemciyi etkileyemeyen bir olay sınırını temsil eden olay ufku adlı bir sembol görürler. Carla buna varoluşun sonu der ve kapıyı taranır, bunun küreyle aynı maddeden yapıldığını onaylar. Tam o anda, ekip vakumda olmaması gereken tuhaf bir ses duyar. Paul, geminin yapay zekasının bir yayın algıladığını ve bunu iletişim cihazları aracılığıyla kendilerine gönderdiğini söyler. Bu yayın hoş geldiniz demektedir. Işık daha parlak hale gelmeye başladığında, kapının ortasında bir kadın belirir. Kadın, zihniyle mesajlar göndermekte ve yapay zeka bu mesajları mürettebat için çevirmektedir. Bu varlık, tüm varoluşun yaratıcısının sesi olduğunu iddia eder. Bu yaratıcı, insanlığa bir uyarı ve yardım getirmiştir. Kapıya girenler sonsuz huzuru bulacak ve Carla onlara yol göstermek üzere seçilmiştir. Kapının içinde, tüm acılar ve keder sona erecektir. Ancak girmeyi seçmeyenler, küre dünyaya ulaştığında yok olacaktır. Kadın aniden Carla'nın annesine dönüşür ve ona kapının içinde biri tarafından beklendiğini söyler. Şaşkına dönen Carla, ışığa doğru yürür ve araba kazasını anımsadıktan sonra kendini başında hala taze bir yara iziyle altın bir şehrin yakınında bulur. Kızı oradadır ve Carla ona doğru koşar. Ancak yeniden kavuşmadan önce Carla kendini gemide bir masada uyanırken bulur. Bir nöbet geçirdikten sonra Carla kusar ve oraya nasıl geldiğini merak eder. ULP, kapıdan çıktığında ayakta durmakta zorlandığını, bu yüzden onu gemiye geri getirdiğini açıklar. Ancak Sean hayatta kalmamıştır. Konuşmaları Vance'den gelen bir çağrı ile bölünür. Vance tüm detayları bilmek ister. Carla altın şehri anlatır ve onu Kudüs'e benzetir. Bunun üzerine ULP ona iyi cennet eder. Ailesinden bahsetmez ve Vance sorularına devam ettiği halde başka bir şey görmediğini iddia eder. Çağrı bittikten sonra sinirli bir şekilde odayı terk eden Paul, Carla'nın Sean'ın ölümüne dair sorularını yanıtsız bırakır. ULP, Sean'ın uzay giysisinin delindiğini açıklar ancak Carla bu duruma inanmaz çünkü giysiler kırılmaz bir maddeden yapılmıştır. Ardından ULP, Sean'ın eldivenini doğru takmadığını ve depresürize olduğunu söyler. Ancak Carla bunu da kabul etmez çünkü Sean çok deneyimli bir kaşiftir.
Şüpheli görünen ULP, ona herkesin hata yapabileceğini söyler ve dinlenmesini tavsiye eder. Carla küreyi yeniden keşfetmek ister ancak ULP ona geminin çoktan ayrıldığını bildirir ve onu takip eder. Kameraların olmadığı bir koridora geldiklerinde ULP, Carla'ya kapının içinde gerçekten ne gördüğünü sorunca Carla ailesini anlatır. Ayrıca Vance ve Paul'e güvenmediğini, çünkü bir şeyler saklıyor gibi göründüklerini söyler. Birkaç dakika sonra ULP güverteye döner ve Paul ona, kendisi ve Carla kameraların menzilinden çıktığında ne olduğunu sorur. Ancak ULP, Carla'nın yeni bir şey söylemediğini iddia eder. Paul şüphelenir ve ULP emirlerine saygı duymasını hatırlatır. Gemi kürenin yörüngesinden çıktıktan sonra yapay zeka, mürettebatın bir saat içinde hibernasyon için hazır olması gerektiğini duyurur. Ruby'nin bıçağını alan Carla, kapsüllere gider ve Sean'ın cansız bedenini, özellikle de giysisini inceler. Daha sonra bıçakla Paul'un odasının kilidini kırar ve ipuçları aramak için içeri girer. Paul, onu güvenlik kameralarından görür ve ULP'yi hemen onun ardından gönderir. Carla, Paul'un odasında bir silah ve çok ilginç belgeler bulur. Çok geçmeden ULP odadan içeri girmek üzere belirir ancak Carla, silahı ona doğrultarak onu durdurur. Belgeleri okumuş olan Carla, şimdi ULP Hep'in eski bir seçkin birlik askeri olduğunu ve bir zamanlar en iyi olduğunu bilir. Ancak ULP bunun geçmişte kaldığını açıklar ve küre hakkında hiçbir şey bilmediğine yemin eder. Carla, ULP'yi ana güverteye geri dönmeye zorlar ve bu kez silahı Paul'e çevirir. Paul bu durumun isyan olduğunu ve cezasının ölüm olduğunu söyler. Carla buna Sean'ın bir silahla öldürüldüğünü açıklayarak karşılık verir. Bunun ULP tarafından yapıldığını düşünür çünkü eskiden bir tetikçiydi. Bu gergin an Vance'den gelen bir çağrı ile kesilir. Vance, Carla'ya düşmanı olmadığını söyler ve bilim insanlarının onun gerçekten cenneti gördüğüne inandığını iddia eder. Ayrıca dünyadaki insanların sokaklarda toplandığını gösteren bir video yayınlar. İnsanlar, Vance'in küreyi yayınladığı görüntüleri gördükten sonra gezegenlerinden ayrılmak için çaresizdir. Carla şokta kalır ve Paul bu fırsatı kullanarak ona saldırır. Kısa bir mücadeleden sonra Carla, onu kendinden uzaklaştırır ve göğsünden vurarak öldürür. Ancak bu mücadelede yaralandığını fark eder, karnı kanamaktadır. Vance'in çağrısı kapandıktan sonra Carla silahı Ulp'e çevirir ve ULP Sean'ı öldürdüğünü itiraf eder. Ancak Carla'yı öldürmek istemez çünkü o da küre ve Carla'nın gördüğü hakkındaki gerçeği öğrenmek istemektedir. Ulp'e güvenmeye karar veren Carla, onun kendisine revire götürüp yaralarını sarmasına izin verir. İyileştikten sonra Carla, küreye geri dönmek istediğini itiraf eder. Ancak Vance'in yapay zekayı kontrol ettiğini söyler. ULP, yapay zekayı devre dışı bırakmak için bir kod bildiğini açıklar ancak bunun Achilles'in kuyruğunu bırakmalarını gerektireceğini belirtir. Bu durum ana itici gücü kaybetmelerine neden olacak ve dünyaya geri dönüş seyahatleri 5 yıldan fazla sürecektir. Carla umudunu kaybederken ULP Hep'in alternatif bir planı olduğunu söyler. Ardından Carla güverteye dönüp Vance'yi arar ve küreyi gerekirse yok edeceğini söyler çünkü bunun bir yalan olduğuna inandığını belirtir. Bunun üzerine Vance, Carla'ya kürede bulduğu elementi gösteren gizli dosyalar açığa çıkarır ve küreyi kendisi yaptığını itiraf eder. Tanrı yoktur. Vance, 6 milyar insanı kurtarmak ve geriye kalan 15 milyarı öldürmek için bunu yapmıştır. Dünya aşırı nüfusludur. Kapıda bir tanrı yoktur ve küre aslında dünyayı yok etme gücüne sahip değildir. İnsanların panik yapmasını ve gezegendeki kapılara koşmalarını sağlamak için bu bir yalandan ibaretmiş. İnsanlar cennete girdiklerini düşünmüşlerdir ancak aslında ölüme yürümüşlerdir. Carla, ailesini nasıl duyabildiğini anlamaz.
Bunun üzerine Vance, kazadan sonra onun kafasına bir çip yerleştirdiğini itiraf eder. Kazanın sorumlusu da kendisiymiş. Her şey Carla'yı bu görev için eğitmek üzere planlanmıştır. Ağlayan Carla, Vance'ye onun bir canavar olduğunu söyler. Tam o sırada ULP, Achilles'in çekirdeğini ele geçirdiğini bildirir. Vance ikilinin küreyi yok etmeyi planladığını anlar ve yapay zekaya geminin otomatik imha sürecini başlatmasını emreder. Alarmlar çalmaya başlar ve Achilles'in 3 dakika içinde patlayacağını bildirir. Carla, öfkeyle hologram makinesini vurur ve Vance'in çağrısını sonlandırır. Daha sonra ULP, ana gemi ile büyük kargo yapısını ayırmak için Carla'ya kodu verir. Ancak ULP asansörde sıkışıp kalır ve gemiye zamanında geri dönemez. ULP, Carla'ya kendisi olmadan gitmesini söyler. Başta Carla reddeder ancak otomatik imha süreci devreye girer ve Achilles aynı anda birden fazla noktada patlamaya başlar. Carla, gemiyi ayırmaktan başka çaresi kalmaz ve patlamaların ana yapıyı yok etmesini dehşetle izler. Arkadaşının öldüğünü düşünür. Ancak ULP aniden onunla iletişime geçerek son anda karşıya geçtiğini açıklar. Daha sonra ikili bir içecek ile hayatta kalmalarını kutlar ve ULP, Achilles'in yarısını kaybettikleri için çekirdeğin patlatılmasının manuel olarak yapılması gerektiğini açıklar. Carla bunu kabul eder ve bunu birlikte yapacaklarını söyler. Ancak gemi küreye indiğinde ULP, kapıyı arkasından kapatarak Carla'ya dünyaya dönmesini ve herkese gerçeği anlatmasını söyler. Carla, gemide ayrılır ve ULP ile son bir veda paylaşır. ULP, gemi yeterince uzaklaştığında çekirdeği patlatarak küreyi yok eder. Carla şimdi dünyaya yalnız seyahat etmektedir ve yapay zeka ona bu yolculuğun 7 yıl süreceğini söyler.